Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizlerle tanıtımlarında macera çantası modunu inceleyeceğiz. Yani modun asıl olayı şu çantalarda bitiyor arkadaşlar. Şu macera çantalarında normali şu olmasına rağmen bu şekilde bir sürü farklı şeyleri kullanabiliyorsunuz. Rengi olsun, özellik olsun olarak bir sürü şekilde değişebiliyor. O yüzden modun asıl özelliği de bu zaten. Çantaların değişmesi. Macera olduğu için de Indiana Jones'u bilen var mıdır bilmiyorum da Indiana Jones değil mi lan? Karıştırmadık. James Bond kimdi? O filmdi. Indiana Jones filmini bilmeyen var mıdır bilmiyorum da. Adamın teki böyle işte maceracı, aynı şu şekilde şeyler giyiyor. Zaten bunu şeyde göstermiştim. Jurassic Craft galiba, evet. Jurassic Craft'ta bunun şapkasını giymiştik diye hatırlıyorum ben. Hemen Adventure Backpack'i göstermeden arkadaşlar video like atarsanız çok sevinirim cidden. Bu videoda böyle 3000 like gelirse çok sevinirim. Çok güzel mod olduğu için hani böyle mükemmel bir moda bence 3000 like gelir. Çok detaylı bir mod. Yani bilmiyorum, gelebilir belki, gelir. İnşallah gelir yani. Hemen şöyle bir Adventure Backpack'in nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle 4 tane deriyi burada görüyoruz. Altın külçesi gerekiyor bir tane. Şuradaki çantanın açma tokası için galiba. Bir tane sleeping bag yani şey oluyor bu. Şu halıları üzerine bir tane koyuyorsunuz. İçine de sleeping bag koyuyormuş gibi yapıyor. Sandık koyuyorsunuz bir tane ve yanlara da backpack tank. Asıl olay bunda bitiyor arkadaşlar. Backpack tank'in içine sıvı doldurabiliyorsunuz. Sıvı derken her şey olabilir. Süt, lav, su, ne bileyim. Bu moda özel karpuz suyu eklenmiş. Onu koyabilirsiniz. Ve böyle bir sürü şey koyabiliyorsunuz. Bu şekilde yapılıyor. Kaç tane cam gerekiyormuş? 7 tane cam, 2 tane de demir gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız normal bir standart Adventure Backpack alıyorsunuz. Bunu da böyle direkt giyemiyorsunuz. Yani nasıl göstereyim? Ops. Game mode'dan çıkalım değil mi? Bunu niye kopyaladım ya? Şöyle bir, neyse tam sıkıntı olmaz herhalde. Game mode 0. Acıkmışım, bir hemen et yazına çıkmaz çünkü şu anda aynen et yazalım. Pişmiş et. Heh. Aynen, şunu bir yiyeyim öncelikle, evet. Adventure Backpack'i yani macera çantasını bu şekilde takamıyoruz üzerimize. Bu şekilde olmuyor. Eskiden oluyordu ama şimdi olmuyor. Yere koyuyoruz. Shift'e basarak kırarsak eğer böyle sağ tıkla Arkamıza geliyor bakın. Bu şekilde arkamızda. Ve herhangi bir yer kaplamadığı için üzerimizde zırh da giyebiliyoruz. Asıl normal backpack modlarından tek farkı da o kaktüs yapınca canım gitti. Kaktüs çantası o. İyiymiş bak. Bu diğer modlardan diğer farkı da işte. Üzerimizde o varken bu da varken çanta üzerine bir zırh giyemiyorduk. Ama bunda öyle bir şey var ki hem bu üzerimizdeyken hem de zırh giyebiliyoruz. Hatta bakalım şöyle bir demir şöyle zırh alalım. Çat diye üzerimize giyebiliyoruz. Aynı anda bu bir de çantayı takabiliyoruz ve özelliği de bu yani. Asıl özelliği de bu. Bu modun. Ben bunu nasıl çıkartacağım şimdi falan filan diyenler olacaktır illaki. Ben de bunu bayağı aradım aslında. B'ye basıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Crafting table yeri, chest yeri. Buraya da böyle güzel itemlar koyabiliyoruz. Mesela iki kere bastım yanlışlıkla şuna. Kılıç. Sen gel. Bir de kazmayı da alalım. Bunları bu şekilde buraya yerleştiremiyoruz. Çünkü burası sadece kazma ve balta yeri diye hatırlıyorum ben de. Aynen. Şuraya da baltayı yerleştirebiliyoruz. Nasıl geldiğini bilmiyorum. Cidden nasıl geldiğini bilmiyorum ama böyle dışarıdan hoş gözüküyor. Bakın balta bir tane orada sallanıyor. Pickaxe'in de orada çok hoş yani duruyor böyle. Yani ne bileyim güzel duruyor. Şimdi burada kova yerleri görüyorsunuz. Buraları kovayla su ekleyebiliyoruz falan filan ama daha kolayı var onun. Onu da göstereceğim. Çantayı çıkarmak için buraya basıyoruz. Çanta elimize geliyor. Burada böyle de açabiliyorsunuz artık yaparak. Ama bizim asıl böyle daha güzel olacağını düşündüğüm için bu şekilde yapabiliyoruz çantamızı. Evet şimdi nasıl uyunduğunu unuttum ben ya. Heh, aynen. Burada oluşuyor gördüğünüz üzere bu şekilde yaptığımızda burada oluşuyor çantamız. Uyuyabilirsiniz ama sadece geceleri uyuyabiliyoruz. O yüzden olmuyor şimdi. Tamamdır. Bir şey ses duydum sandım. Çantası zaten buraya katlanarak görüyorsunuz. Geliyor bakın. Şimdi yok. Şimdi katlanarak buraya geliyor. Bunu da kırarak sırtıma alabiliyorum. Bir hemen şöyle yapalım. Aynen. Tekrardan nasıl çıkartacağım bunu? Heh. Şimdi size bunu nasıl renge boyayacağınızı göstereceğim. Ortaya koyuyorsunuz bunu. Etrafında hangi renkle yapacaksınız? O rengin yönüyle etrafını koyuyorsunuz 8 tanesiyle ve mesela mavi hali böyle. Lapis lazuli benziyor ama bu daha ucuzu diyebiliriz. Üzerimize taktığımızda da çok güzel şekilde gözüküyor böyle. O lan kaktüse gene çarptım. Yine canım gitti. Bunu çıkartalım şimdi. Koyalım aşağısı. Ay. Şimdi normal kırarsak da elimize normal geliyor bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Düşüyor yere. Aynen. Şimdi F5'ten çıkalım. Aynen. Normal backpack'in üzerine şu şekilde diamond'la yapabilirsiniz. Diamond çok havalı gözüktüğü için yapacağım. Şöyleydi galiba crafting'e. Aynen. Ops.
Diamond birazcık pahalı olabilir ama fazla bir özelliği yok zaten bunda. Bu şekilde gözüküyor. Diamond da çok havalı bence. Bakarsak ya yine çarptı bana. Bu arada bunlar zırhta vermiyor. Eskiden veriyordu mod eski versiyonlarında ama şimdi vermiyor. Hızlı hızlı bunları geçesim var çünkü asıl olay şunlar da bitiyor. O yüzden hızlı hızlı zaman kaybetmeden Machete var arkadaşlar, saldırı aleti. Bunu yapmak için Machete'in öncelikle bir alt kısmı yapmamız gerekiyor. Alt kısmında böyle birazcık farklı şeyler olabilir ama sonuçta kolay bir yapım var. Hepsi bulunabilir şeyler yani normal dünyada. Bir de iki tane de şey koyduğunuzda 6.2 hasarlı bir machete çıkıyor. Bir de Clockwork Crossbow var. Yani crossbow da biliyorsunuzdur belki şu şekilde gözüküyor. Mükemmel. Ama bizim okumuz yani okumuz yok aynen. Ok alalım. Bunlar ne? Neyse. Bu şekilde hızlı hızlı oluyor ve 3D'si de mükemmel bence. Sallanması da çok güzel. Elimizde de 3D duruyor. Bakarsak şöyle. Hatta çantada 3D. Oha! Çok iyi lan, şuradaki şeyler gözüküyor ya. Bakın yanında 2-3 tane şey var. Yerde nasıl gözüküyormuş? Ay yeter. Twitch yayını falan istemiyorum ben. Heh. Bakarsak yerde de böyle gözüküyor. Şurada 3 tane ok var. Şurada da çevirme kolu var. Yani Clockwork'te yani saatli gibi bir şey oluyor. Bilmiyorum yani. Tık tık atması mı olayı neyse. Öyle. Bir de macera kıyafetlerimiz var. Onları da hemen size göstereyim ben. Macera kıyafetlerimizden bir tanesi Piston Boots, bir tanesi de Adventurer. Yani maceracının fedorası. Fedora da galiba şapkanın adı anlamına geliyor, bilmiyorum. Deri kask ve deri, 3 tane deri ve bir tane de altı parçasından yaparak, altı parçası da şuradaki tokadan galiba takayım kafama. Zırh veriyor bir tane ve kafam da böyle çok güzel duruyor. Ters duruyor, yan duruyor ama olsun, güzel. Piston bootları da bu şekilde yapıyoruz. Onları da giydiğinde zıplayınca ses çıkıyor. Dinleyin. Abi çok güzel bir ses. Çok sevdim ben. Ve böyle zıpladığımızda 3 blok zıplıyoruz. Tam olarak 3 blok. Çok fazla aslında 3 blok. Aynen bu şekilde gezebilirim. Buna takayım üzerime. Ya da deri zırh alayım ben, deri. Deri daha havalı durur. Aynen. Aa, neyse güzel oldu ya. Eskiden bunun şeyi de var. Direkt üstlüğü falan filan vardı ama şimdi yok nedense bilmiyorum. Şimdi bir tane kılıç alalım en baş için. Artık özel şeylere başlamam. Aa, başlayamam. Dur bir dakika, bir şeyler daha vardı onun konuları. En önemlisi. Hose denen bir şey. Yapmak için hose nozzle'a gerek var. Hose nozzle da bu şekilde yapılıyor. Ve bunları da 4 tane kaktüs çeşidiyle yapabiliyoruz. Bakın burada şu an no backpack diyor. Yani çantam olmadığı için böyle diyor bana. Ben gidip şu an diamond'ı alayım. Diamond çünkü güzel duruyordu.
Şöyle diamond'ı üzerime de alayım. Şimdi bir left tank diyor. Neye basarsak sack yani. Sack moda geçtim. Bakın neye basınca değişiyor, görüyor musunuz? Şuraya bakın, şuraya bakın. Mouse'la gösterdiğim yere. Siyah oluyor. Hangisine su çekeceğini bana gösteriyor. Şu an buna su çekiyorum. Bir yana, bir yana, bir yana, bir yana. Bir de bunu doldurayım. Aynen. Sack moddan değiştirebiliyorum ama nasıl değiştireceğim bilmiyorum. Unuttum. Cidden unuttum şu an. Allah Allah. Bir dakika bakacağım. Mods Adventure. Abi yapamadım nedense, dur. Kıl yazınca buraya tabii çıkmaz bir şey. House. Bunun boşaltı nasıl oluyordu onu merak etmedim de unuttum doğrusu söylemem gerekirse. Troller B N bir şey yok. Demek ki eskisi gibi değilse de şu anda değişmiştir. Bir de kova alalım bir yerden hemen. Kovayı yazarsam buraya. Kovayla da bu şekilde alabiliyoruz işte istediğiniz kadar. Şöyle alabiliyorsunuz. Ne kadar varsa. Kaç kova çıktı? Bakın o kadarcık şeyden bayağı çıkıyor yani, bakayım. Çok çıktı evet. Bunları böyle yere attı. Evet, bunu da böyle çekebilirsiniz. Lava olsun ne bileyim. Lava da aynı şekilde çekebilirsiniz sağ tık yaparak. Neye basarsanız da hangi tanka çekeceğini gösteriyor. İşte bu şekilde böyle yapabiliyorsunuz. Güzel ve üzerinde de böyle su çıkıyor. O da asıl olayı yani. Güzelliği. Şimdi asıl dediğim gibi en önemli yere geçiyoruz. Sonunda şunların kullanışlı hallerine Game Mode 1 yaparsam eğer. Şunları şöyle atalım. Bunlar işimiz yok artık. Hepsini attım. Öncelikle şunu üzerime takınca herhangi bir şey gözükmüyor. Bu bookshelf falan. Nasıl yapıldığını göstermeyeceğim hiçbirinin. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Aslında çok fazla şey var burada gördüğünüz üzere. Çanta var ama bunlar sadece yararlı olanlar. Ne bileyim Blaze'inden tut örümceğine, ne bileyim magma küpünden tut zombisine, her şeyi var. Ama ben sadece göstereceğim. Bunlar olacak. Bir şöyle alalım. Bir de kılıç. Al mesela taş kılıç. Normalde bu kadar fazla yapmıyor diye biliyorum. Bakalım. Ben yanlış göstermiş olabilirim belki size bunu ama. Yo yo, aynıymış. Tamam. Adventure bu şeyin özelliğini almışlar bookshelf'in galiba. Bunu koyuyorum. Redstone özelliğine geçelim. Redstone özelliğinde şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere Redstone'da hani Redstone devresine Redstone verebilecek güçte. O yüzden şöyle yapıyoruz. Yanına koyduğumuzda Redstone'da Redstone gücü verebiliyor yani Redstone çantası. Eve girdiğinizde kapının yanına koyarsınız mesela, kapı kapanır falan filan tarzında şeyler olabilir. Güzel. Düştü mü? Ha, gitti. Glowstone zaten düşüneceğiniz üzere gece yapalım şöyle bir.
Gece lan. Böyle ben üzerindeyken ışık vermese de yere koyduğumda ışık veriyor. Hem de torch gibi. Bir torch kadar ışık veriyor. Yani asıl özelliği de bu glowstone'un. Bunu da attık. Şunları da atalım şöyle. Bu neymiş? Melon mu? Aynen. <laughs> Ne az aşağıda lan? Neyse, melon'u üzerine aldım. Melon'u üzerimize aldığımızda suya girersek eğer bakalım ne olacak. Olmuyor. Neden olmuyor? Şu anda çalışmıyor. Nedenini bilmediğim şekilde. Bir de şöyle deneyelim. Toggle nerede toggle? Aynen. Yukarıdan yağmur yağınca içine melon juice doluyor. Melon juice da yani içebildiğimiz bir şey diye düşünüyorum ben. Onu almanın bir yolu da şudur. Nerede o X şeyi? Aynen, cam şişe. İçine birazcık dolsun. Yani bu şekilde doluyor. Üzerine bunu giydiğimde melon juice bunun içinde neden? Orada bilmiyorum. Bunu çıkart. Üzerindeyken de yağmur yağınca şey oluyormuş. Bakın doluyor. Bu şekilde de içinden alabiliyoruz galiba. Alınmıyor. Suya girince de oluyor diye biliyorum ben. Mesela yağmur durdurayım. Bakın suyun içinde olduğum halde de çalışıyor. Suyu çekiyor yani. Böyle suyun içinde de melon juice oluyor. Melon juice da görüntüsü şöyle kırmızı bir şey. Bu da bittiğine göre şunu şöyle alalım. Bunu da böyle yapalım. Aynen. Şunu şöyle, şunu da şöyle. Evet, benim en sevdiğim Rainbow. Yani bu Nine Cat. Nine Cat'in şeyi. Çantasını yapmışlar. Bir altın elma yediğinde. Hem de normal altın elma. Niye yiyemiyorum? Game mode'dan çıkayım. Böyle bir ses geliyor ve Woo! <laughs> Çok fazla zıplıyoruz şu an. Blok blok tarzında ve böyle bir şarkı çalıyor. Hadi ama yeter. Ekrana bir şeyler yapıyor abi bak. Çal lan çal. Çalmıyor. Olsun. Wee. Ne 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 ne. Ekranı böyle böyle yapıyor. Sallıyor ekranı. Nyan Cat ya. Durduğunda sallıyor. Yani bu eğlenceli bir, ne bileyim, eğlenceli bir şey yani bu. Bunu buraya koyayım. Creeper'da sıra. Creeper backpack çok güzel. Shift'e bastığımızda olmuyor mu her zaman? Bir dakika bakayım şuna bir.
Evet, geldim, okuyup geldim. Bu normalde yanına bir şeyin yanına yaklaştığımızda shift, mesela normalde bir shift'e basınca sesi geliyordu, patlama sesi. Yani creeper'ın böyle patlıyor ya, patlamadan önce bir tıs sesi geliyor ya, hafif bir tıs sesi. Onun gelmesi gerekiyordu ama olmuyor çünkü yanımızda bir kişinin olması gerekiyormuş. Bir oyuncu olması gerekiyormuş. Öyle çalışıyormuş anca. Yani olayını anlamış olduk. Öyle çalışıyor sadece. Sırada Skeleton. Skeleton içinde şöyle bir şey var. Yarısını şuraya koyayım. Yarısı da bende kalsın. Yarı çekip atıyorum. Aşağıdaki slottan gitmedi. Buradan gitti. Yani asıl önemli, bunun da tek gücü bu yani. Buradan gidiyor oklar. Yani bu. Bu kadar. O kadar da büyük bir şey değil doğrusu. Slime'da sıra. Slime girdiğinde, yürüdüğünde böyle saçma salak bir ses çıkıyor. Bana sorarsanız çok sinir bozucu. O yüzden gördünüz mü, bir kayış oldu. Hani onu da göstereyim hemen o zaman. Hazır bunu fark etmişken. Her seferinde şu kırma olayı birazcık kötü olmuş ama. Bakın şöyle durduğunuzda bile buz efekti veriyor. Kayıyorsunuz hafif. Bir de normalden daha fazla zıplıyor. Evet. Hız veriyor ve normalden daha fazla zıplıyoruz. Ama bizimle değilsin. Güle güle. Seni istemiyor kimse. Kimse seni istemiyor. Tamam mı slime? Gittik. Sürekli bir jump boost var bize, nedenini bilmediğim şekilde. Jump boost'umuz hiç gitmiyor. Neyse. Kalsın var. Tamam o zaman. Şu kullandıklarımı şuraya atasım var. Aynen. Sırada inek var. İnek de şu mantıkla çalışıyor. Suyun içine girme... Ay, bu değil pardon. O kaktüsteydi. Inventörümüze buğday koyarsak eğer buğdayları bu yavaş yavaş alıyor, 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 öğütüyor bu aşağıdaki arkadaki ineğimiz. Bazen de bu mö yapıyor. Şu arkadaki inek. Arada bir möğlüyor da. Altın ama yemeyeyim ya. Yok mu pişmiş et? Ah bakın höhledi yani. Korkutabiliyor bazen ama. Evet şimdi süte dönüştürecek. Büyük ihtimalle. Dönüştürüyor, evet dönüştürüyor şu anda. Yediği o buğdayları süte dönüştürüyor. Bu da böyle bir özelliği. Hani illaki domuz olmasına da, ay illaki etrafta inek olmasına gerek yok. Ama bunu yapmak için de zaten ineğe ihtiyacımız var. O yüzden böyle bir şey işte bu da. Aldığımızda da halinde devam edecek mi bilmiyorum. Dışarıdayken devam ediyor mu acaba? Neyse, merak ettiğim şeye bak sen. Bunu da buraya koydum. Sırada köpek var. Normalde köpeklere sağ tıklarsak bize saldırır, değil mi? Öyle bir şey biliyorum ben. Yani köpekleri öldürürsek normalde, vurursak onlara bize saldırırlar. Hatta size şöyle göstereyim ama bu çok zor olacak benim için ya. O yüzden şuraya şunu çıkartayım. Şöyle şunu koyayım. Kızacaklar bana hemen.
Evet, bütün kızgınlıkları geçti. Hepsi bana kızgındı. Normalde onları vurduğumda bana kızacaklardı. Bir iki saniyelik kızıyor. O da bug'u işte. Bakın kızdı, sonra hemen geçiyor. Çok değişik bir mod. Çok güzel bir mod. Ama sizi öldüreceğim şimdi. Kılıçla hem de. Böyle ağzınıza vuracağım. Oo, haleluya. Haleluya. Seni bebek, seni bebek. Öl ulan sen de. Heh. Bu da böyle güzel bir olaymış. Yani ne işe yarar bilmiyorum artık. Kurtların niye burası ki durup dururken. Kaktüsümüze geçelim. Kaktüste yağmur yağarken ve suya girince su emiyor. Hani olayı bu. Suya girince veya yağmur yağınca su emiyor. Böyle bir şey. Koyunca da, yere koyunca da bizi şey yapıyor. Bize vuruyor. Öyle değişik bir şey. Bakın yere koydum. Kaktüs efekti veriyor. Ve bu şekilde üzerime aldığında vurmuyor. Neyse, nedense böyle bir şey var. Suya girince yani olayı suya girince su çekmesi. Yağmur yağınca da su çekmesi. Durup dururken böyle su bulabilirsiniz bir yerden. Herhangi bir şekilde bulabilirsiniz. Pat diye bunu koydum. Sırada kedi var. Kedi zaten büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Bizi creeper'lardan koruyor bu kedi çantasına giyince. Creeper alayım. Bir tane. Alo. Benden kork yani, sana diyeyim ben. Kork ulan benden. Bunu çıkardığım anda üzerimden bana doğru koşmaya başlayacaktır. Creeper. Creeper. Alo. Creeper. Evet geliyor. Gelene kadar sen gelene kadar. Ben bunu gel bir gel bir gel bir gel bir gel. Gel. Git bakalım. Git bakalım. Kaç benden. Kaç. Kaç pis creeper. Kaç ulan. Patlayamazsın işte. Öyle patlayamazsın. Ağzına vururum. Gel buraya. Kaçma benden. <laughs> Boom. Ölür müsün artık acaba? Ah! Patladı terbiyesiz ahlaksız şey seni. Neyse. O da patladığına göre gidelim şöyle. Sıradakine geçelim. Sıradaki yarasa gibi görüyorum ben. Evet, yarasaymış. Yarasa giydiğimde üzerime sınırsız bir night vision veriyor. Bu da geceleri benim etrafımı rahat rahat görmeme yarıyor. Böyle bir şey o kadar da atraktif değil bana sorarsanız. Bunlar bu arada yapılmıyor. Bunları madenlerde buluyorsunuz. Scout'a geçelim. Scout'te tahmin edebileceğiniz üzere suda bizi nefes almamı yani nefes alabiliyorum. Ve de etrafından rahat rahat görebiliyorum. Bu aslında çok iyi olabilir. Özellikle şu gardiyanlar eklendi ya. Gardiyanla beraber çok güzel olabilir. Bunu bir takarım. Hiç ölümsüz olarak da gezebilirim. Ve suyun içinde görebiliyoruz yani. O da böyle güzel bir şey.
Bunu da çıkartayım hemen. Gel. Sırada Ender, yani Dragon çantası. Bunun verdiği güçler bu şekilde. Sürekli yenilenme, zıplama desteği 3, kuvvet 2, hız 3, ateş direnci 3. Yani bunu yapmak için de zaten çok fazla şey gerektiği için böyle bu kadar fazla şey veriyor. Zaten bunu yaptıktan sonra ne işimize yarayacaksa artık bu bilmiyorum. Bu şekilde yapılıyor zaten. Ejderha yumurtasız yapılmıyor. Böyle bir şey. Arkadaşlar mod bu şekilde. Çok çok uzun oldu biliyorum. Çok çok uzun oldu ama mod böyle, yapacak bir şey yok. Modumuz bu şekilde. Eğer sevdiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve özellikle günlük videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Daha sonra videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.